Hatta eğilim olarak da kamuoyuyla paylaştığımız, kaybettirmek ya da kazandırmak için değil, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, DEM Parti olarak kazanmak için İstanbul seçimlerine kendi adaylarımızla girmeye karar verdik. Bugün aslında bu kararı sizlerle paylaşmak için burada toplandık ve buluştuk. İlgili kurullarımız aday belirleme çalışmalarına başladı ve yakın zamanda dokuz Şubat'a kadar hem İstanbul adaylarımızı hem de diğer kentlerde aday göstereceğimiz yerleri ve e, adayların isimlerini de sizlerle paylaşacağız. Diyoruz ki İstanbul için şimdi dem zamanı, artık vakit geldi. Türkiye için dem zamanı, dem zamanı demek bizim için eşitlik, özgürlük, adalet ve barış vurguları içeren bir zamandan bahsediyoruz. O yüzden bu kararımızı hiç bekletmeden merkez